Dünya magazininde neler oluyor diye merak ediyorsanız 5 dakikada konulara hakim olabilirsiniz. İşte detaylar. Barış uzun sürmedi. ABD'li oyuncu Tom Cruise 59 ile İngiliz oyuncu Hayley Atwell 40 yeniden ayrıldı. 2020'de, Görevimiz Tehlike filminin setinde aşk yaşamaya başlayan ikili geçen sonbaharda ayrılmıştı. Ancak geçen ay yeniden barıştıkları ortaya çıkmıştı. Atwell, Cruise'un Top Gun Maverick filminin Londra galasına katılarak desteğini göstermişti. Çiftin önceki ayrılığında zamansızlık etkili olmuştu. Yeni albüm heyecanı, pop'un kraliçesi, Beyoncé, 262 milyon takipçisi olan Instagram'da ve 15,4 milyon takipçisi olan Twitter'da profil fotoğrafını kaldırdı. Bu durum hayranları arasında, yeni albüm geliyor, heyecanına yol açtı. Çünkü Beyoncé en son 2016'da stüdyo albümü çıkarmıştı ve o zaman da profil fotoğrafını kaldırmıştı. Çiçekçi kız, ABD'li model Emily Ratajkowski, 31, önceki gün New York'ta oğlu Sylvester'ı gezdirirken kendine ayçiçeği buketi hediye etti. Kendisini görüntüleyen paparazilere buketiyle poz verdi, kıyafet renkleriyle uyumlu taze çiçeklerle poz verme modasını başlattı. Çalıntı belgeler Ronaldo'ya yaradı. Portekizli yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo, 37, hakkındaki tecavüz davası sonuçlandı. ABD'nin Las Vegas kentinde öğretmen Kathryn Mayorga, 37, 2009'da kendisine tecavüzle suçladığı Ronaldo'dan 75 milyon dolar tazminat istiyordu. Ronaldo'nun Mayorga ile 375 bin dolarlık gizlilik anlaşması yaptığı ortaya çıkmıştı. Mahkeme, Mayorga'nın çalıntı belgeler sunduğu ve belgeleri kötü niyetle kullandığına hükmederek davayı düşürdü.